Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bugün büyük gün, günlerden Sen Çal Kapımı günü. Herkes heyecanla akşamı bekliyor ve yeni bölümümüze son birkaç saat kaldı. Yeni bölümümüze birkaç saat kala 12. bölümden yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için kanalımda yayınlıyorum. Herkes bu akşamki bölümü dört gözle bekliyordu. Çünkü artık dizi başlayandan beri beklenen o sahneler bu akşam yayınlanacak. Artık Eda ve Serkan aşkı başlıyor ve bizleri muhteşem romantik sahneler bekliyor. Hepinizi bu akşam Fox TV ekranlarında saat 8'de ekran başında bekliyoruz. Çünkü muhteşem bir bölüm bekliyor. Hem de reytinglerimizin yüksek olması lazım. Bildiğiniz üzere bu akşam TV8'in reytingli dizisi Doğduğun Ev Kaderindir dizisi de yeni sezona başlıyor. Bakalım reytingler nasıl olacak? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.